Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi bir Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi'nin güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bakalım hava nasıl olacakmış. Marmara bölgesiyle her zamanki gibi başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla güneşli. Herhangi bir ihtimal bulunmuyor. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dokuz derece. Ege bölgemizde aynı şekilde tamamıyla güneşli. En yüksek sıcaklığımız yirmi dokuz, en düşük sıcaklığımız beş derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu. Ekranda görüyorsunuz. Herhangi bir yağış beklentisi ihtimali yok. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi sekiz, en düşük sıcaklığı altı derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Ekranda görebileceğiniz üzere e, İç Anadolu bölgemizin tamamıyla güneşli olduğunu görüyoruz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi beş, en düşük sıcaklığı ise üç santigrat derece. Karadeniz bölgesi tamamıyla güneşli. Herhangi bir ihtimal yok. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi dokuz, en düşük sıcaklığı Karadeniz için konuşursak beş santigrat derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla parça bulutlu, herhangi bir ihtimal yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi bir derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tamamıyla parça bulutlu, herhangi bir ihtimal yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi yedi derece, en düşük sıcaklığının iki derece olduğunu görüyoruz. Yani tüm Türkiye genelinde hava aslında açık. Herhangi bir yağış beklentisi tüm Türkiye genelinde bulunmamaktadır. Bu videomuzda yirmi bir Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi'nin güncel hava durumu bilgisine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.